Merhabalar, ben Himmet Sevinç. Acaba lower back dediğimiz alt bel kaslarımız yeterince güçlü mü? Günlük aktivitelerimizde yaptığımız sporlarda en çok kullandığımız kaslar dediğimiz core dediğimiz, yani merkez bölgede bulunan kaslarımız bizim için çok ciddi önem taşımaktadır. Bunların içerisinde ise her türlü yerden bir ağırlığı kaldırma, çömelme, adım atma, yürüme, koşma, çökme, zıplama gibi egzersizlerde çok fazla kullanmış olduğumuz lower back, yani alt bel kaslarımızın çok güçlü olması gerekmektedir. Peki yeterince güçlü mü? Bunun için Amerika'da 2002 yılında bir test yapılmıştır ve bu testin sonuçlarına göre fotoğrafta gördüğünüz gibi bir düz bir sehpanın üzerine uzanıyoruz ve bu sehpa üzerinde ellerimiz göğsümüzün üzerinde, vücudumuz dümdüz bir şekilde sabit bir pozisyonda bekliyoruz. Yapılan araştırma sonucunda sağlıklı erkeklerin 161 saniye boyunca, sağlıklı bayanların ise 182 saniye boyunca bu pozisyonda minimum sabit olarak durabildikleri görülmüştür. Eğer bunun altında kalıyorsak alt bel, yani lower back dediğimiz kasları güçlendirmek için ekstra egzersizler yapmamız gerekebilir. Bunun yanında alt bel kaslarımıza yan karın, yani oblik dediğimiz bölgenin yeterince dengeli olarak gelişip gelişmediğini öğrenmek içinse bir araştırma daha yapılıyor. Bu araştırmada ise biraz önce gösterdiğimiz fotoğraftaki pozisyonun %60'ı kadar süre erkeklerin side plank, yani yan plank dediğimiz pozisyonda, bayanların ise çıkan sonucun %40'ı kadar minimum side plank, yani yan plank hareketinde sabit olarak durabilmesi gerekiyor. Bunu sağlayabildiğimiz durumda hem alt bel kaslarımızın güçlü olduğunu hem de yan core merkez bölge kaslarımızın bunlarla bir denge içerisinde hareket ettiğini görebiliriz. Daha fazla bilgi için adrenalinebox.com. Sağlıklı günler.